Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur yapacağız. İçinde böyle değişik değişik parkurlar var. İlk önce ben şu Bobo'ya girmek istiyorum. Oo, kocaman pembe çıktı. Ben siyah çıkar diye düşünüyordum. Neyse, geçiyoruz buralara. Zaten iki parkur yaptıktan sonra sürem çok fazla dolduğu için nereye atlayacağım buradan? Yere mi atlayacağım? Herhalde. Çok fazla dolduğu için çok çekemiyorum. Düşüyordum. Burada karakterimi değiştirdim. Bacaklarını falan nasıl olmuş yorumlara yazın. Bugün yanımda babam da var. O da beni izliyor. Şimdi hangisine gireceğim bilmiyorum ki. Ha, öldürmüyormuş. Ben öldürür diye düşündüm.
Çok güzel bir oyun.
Evet. Babam da var tabii.
Aynı Survivor gibi.
Ama işte ben tabletten oynuyorum. Hop. Hop.
Peki düşünce ne oluyor?
Allah, düştüm. Geri geliyoruz. Bak böyle aynı yeri tekrardan yapmak <laughs> zorunda kalıyoruz.
Tam da diyordun değil mi? Evet.
Çok gıcık bir şey ama. Ama normal parkurlarda baba Roblox'ta şey böyle checkpoint diye bir şey oluyor. Düştüğünüz zaman kaldığınız yerden başlıyorsunuz. Bir de düştüğünüzde yani burada ölmüyorsunuz. Diğer parkurlarda ölüyoruz. Benim zıplamama gerek yokmuş ki. Ama zaten beni ilerletiyormuş. Yeni öğreniyorum.
Hmm.
Birinci parkurumuz... Arkadaşlar neredeyim ben? Ne oldu?
Karanlık oldu burası.
Ben de anlamadım ki, ilk defa oldu. Ha, üstünden falan zıplayacağız bunların. Bir şeyler oluyor bak. Değmeyeceğiz herhalde.
Hı hı.
Ben de ilk defa yaşıyorum sizinle. Nasıl oldu bu şimdi? Bir reset atayım. Ama dur, belki bitiyor bak. Sonu geldi, reset atmama gerek yok. Bu ne ki ya arkadaşlar? Şaşırdım ben de. Baksanıza yürüyoruz yani bir yere. İnsanlar arkadan geliyor mu? Gelmiyor, yalnızım. Oha, bir yerden bir yere ışınlandık. Ve değişik bir yere ışınlandık. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Ve parkurun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Şimdi gözüm kapalı bir tane parkur seçeceğim sizinle. Şöyle geziyorum, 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 geziyorum. Bu. Bula bula noob parkurunu bulmuşum arkadaşlar. Ama ben noob olmadığım için buraları kolayca geçerim diye düşünüyorum. Bu merdiven miymiş? Değişik bir merdiven yapmışlar. Taktiği ne ki acaba? İçine falan merdiven koymuş. Noob renkleri arkadaşlar. Ama Fenerbahçe'ye uygun yapmış biraz da. Sinirim bozuldu. Bu arada hangi takım olduğunuzu yorumlara yazınız. Ben Galatasaraylıyım valla. En sevdiğim şey Galatasaray takım. Bayağı da iyi oynuyorlar. Gene bu sene de şampiyon olduk. Yani bizim şampiyonlar, şampiyonluğu bırakamıyoruz. Ama Fener Beşiktaş da bayağı iyi oynuyor yani. Öyle şey yok. Düştüm ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok sinirim bozuldu şu anda. Büyüyünce ben Galatasaray'ın bütün kendi yerinde olan maçlarına gitmek istiyorum. Arkadaşlar. İnşallah giderim büyüyünce. Yani. Seviyorum çünkü. Şuradan şuraya nasıl atlayacağız? Ben onu bulamam. Aa! Konuşurken gene düştüm. Bir dakika, ben oraya konuşmadan geçeceğim. Belki dikkatimi toplayınca daha çok geçerim. Sallanıyor. Gene aynı yerde düştüm. Burası bayağı zor arkadaşlar. Ay, en alta düştüm. Yine aynı yerlere geçeceğiz. Noob parkurunda o kadar zor bir yer olur mu? Sinirim bozuldu valla. Gene aynı yerlere geçiyorum. Ben bir sesi kontrol edeyim, belki ses yoktur. Bir ara öyle bir şey olmuştu. Ses yok olduydu. Arkadaşımla bütün parkur boşuna bitirmişiz. Ben bir kere daha böyle video çekiyordum. Murder Mystery oynuyorduk orada da.
Şey yani Murder Mystery oynarken bayağı uzun yapmışım. O yüzden uzun videoya bile koyamam. Ama bir şey diyeceğim, bir şey. Benim izlediğim Roblox videoları kaç dakikalık, benimki çok az dakikalık şeye izin vermiyor. Ya çıkıyorum be bu parkurundan. Nutella'ya ya da şu vanilyaya girebilirim. Ama şu pamuk şeker de olabilir. Pamuk şeker. Pembeyi çok da sevmem bu arada arkadaşlar. Pamuk şekerleri sevdiğim için girdim. Allah. Pamuk şekerlerin üstünden geçiyoruz. Çok sevdim. Şimdiye kadar parkuru kolay yapmışlar. Ama buraya kadar belki de ne biliyoruz. Bu arada arkadaşlar ben dün kulaklarımı deldirdim. Mesela korkanlar varsa ama deldirmek istiyorsanız bence hiç korkmayın. Hiç canınız acımıyor. Uf, düşeceğim gün tuttu benim de bugün ya. Normalde ben şeyleri tek de geçerdim. Yani. Ha, nerede kalmıştık? Yani korkuyorsanız hiç korkmanıza gerek yok. Böyle bir tane soğuk sprey sıkıyorlar kulağınıza. Bir de kalemle yerini işaretliyorlar. Nereye küpe girecekse. Ondan sonra küçük bir tane böyle tabanca gibi bir şey var. Ama tabanca değil. Tabancaya benzer bir şey var. Orada böyle onu böyle kulağında tutuyorlar. Arka bir tane mekanizması var. Böyle tabanca gibi bir şey yaptığında böyle sıkıyormuş gibi tabanca gibi yaptığında o böyle küpeyi takıyor tak diye. Ondan sonra küpeyi takıyorsunuz. Yani bitiyor yani. Bu arada arkadaşlar parkuru bitirdik. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Ve böyle tarz videoları seviyorsanız daha çok Roblox'la ilgili videolar gelebilir yani. Sizlerle birlikte avatar bile yapabiliriz. Bugünlük bu kadar yeter diyorum. Bay bay.